Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim. Evet, e, tabii Türkiye'nin gündeminde olan çok önemli konular var. Şimdi yine EYT'ciler sıkıştırıyor beni buradan. Emeklilikte yaşa takılanlar ne olacak? Emeklilikte yaşa takılanların durumu nedir diye. Sizinle yaklaşık bir ay önce bir program yapmıştık. Bir akşam üzeriydi. E, hatta 28, e, 29 Ekim'den bir gün önceydi. Evet. 28 Ekim akşamıydı. E, o programda da herhalde bizim de televizyonculuk tarihindeki en çok izlenen program oldu. Emeklilikte yaşa takılan e, birçok insan ki ben de emeklilikte yaşa takılanlardan birisiyim. Siz de ben de tabii. emeklilikte yaşa takılanlardan bir tanesiniz. Ne olacak bizim bu halimiz Sayın Vekilim? Şimdi bakın önceki gün mecliste yaptığım konuşmada AK Parti kadrolarına şunu söyledim. AK Parti milletvekillerine seslendim. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanımız yine yanlış bilgilendiriliyor. 6 milyon emeklilikte yaşa takılan var deniliyor. Yok böyle bir şey Akıncığım. Bunların sayısı 400 bin ile 700 bin aralığında. Neden bu aralığı çok tutuyorum? Çünkü 7 yıl içerisinde Emekli olacak ya da olmayacaklar var aralarında. Örneğin devlet memuru olanlar var. Bu kanunu çıkarsak bile emekli olmayacaklar. Çevrende yok mu 60 yaşına gelmiş hala çalışan devlet memurları var değil mi? 65'i bekliyorlar. Zorla devlet emekli diyor bazılarını. Emekli olmasalar çalışmaya yine devam ediyorlar. Haklı olarak devam ediyorlar. Niye? Çünkü emekli olduklarına maaşları yarı yarıya düşüyor. E, ev almışlar otomobil kredisine girmişler, çocuk evlendirmişler, üniversitede çocuk okutuyorlar. Bu adam zaten isteseniz de emekli olmuyor. İlk etapta emeklilikte yaşa takılan diye ifade ifadelendirdiğimiz insanların çıkarılacak bir kanunda faydalanılacak sayı 130 bin. Bunun yarısı da demin dediğim gibi devlet memuru olduğunu düşünürsek demek ki 65 bin 70 bin civarında insan emekli olacak. 70 bin Ortalama bir buçuk ayrı kalsalar 1500 lira değil mi? Ne yapar? Bu da yaklaşık 10 milyar yapar. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? 750 milyar yük getirecek diyor. Dolayısıyla konunun iyi anlatılmadığından hareketle şahsın başta olmak üzere Milliyetçi Hareket Partileri olarak konuyu AK Parti'ye anlatmaya gayret gösteriyoruz. CHP ve İyi Parti ve HDP konuyu sulandırmaya çalışıyorlar. Emeklilikte yaşa takılanları tahrik edip AK Parti ve MHP üzerine saldırtarak konunun çözümlenmemesi için uğraşıyorlar. Ama biz konu çözümlensin diye mücadele veriyoruz. Nedir emeklilikte yaşa takılmak? Akın Çiçek 1995 yılında ya da 93 yılında sigortalı olmuş. 91. 91 mi? Evet. 91 yılında sigortalı olmuş Akın Çiçek. Sigortalı olurken demişiz ki Akın Çiçek 25 yılı tamamladığında yani 2016'da emekli olacaksın demişiz. Ama 99 yılında Akın Çiçek işe başladıktan 8 yıl sonra mecliste bir yasa çıkarmışız. 4447 sayılı diye bir yasa çıkarmışız. Yasayı geriye yönelik işletmişiz. 8 yıl önce işe giren Akın Çiçek'in hakkını gasp etmişiz. Tarih 2018'de olmuş. Akın Çiçek 28 yıldır prim ödüyor. Akın Çiçek 28 yıldır skorta ödüyor. Akın Çiçek demişiz ki, Akın Çiçek biz sana 91 yılında başlarken 25 yılı tamamladığında emekli olacaksın dedik ama 99 yılında senin hakkını elinden aldık, aldık gasp ettik. Senin haberin yok bundan demişiz. Dolayısıyla bu 4447 sayılı yasa geriye işlemesi hukuksuzluktur diyoruz. Bunun giderilmesi gerekir. Yani biz emeklilikte yaşa takılanlara bir lütuf vermeyeceğiz kanun değişikliğiyle. Gasp edilen haklarını iade edeceğiz. Mesela ben emeklilikte yaşa takılmasaydım 2007 yılında emekli olacaktım. 2002 yılında vekillik bitti. 2007'ye kadar 5 yıl prim ödedim. 2011 yılında emekli oldu. 2011 yılında. Primimi ödedim. Ama 2011 demekli oldu. Akın Çiçek olarak şu an işim var. İşin olduğu için SGK'tayım devam ediyor. Prim ödüyorsun. Sağlık hizmetlerinden faydalanıyorsun. Ama Allah göstermesin. İşini kaybetsen. Hastaneye gidemiyorsun. Sağlık hizmetlerinden faydalanamıyorsun. Ya nasıl oluyor bu? Akın Çiçek size 28 yıl prim ödemiş. Hmm. Sağlık hizmetlerinden bile faydalandırmıyoruz. Akıncığım. yani emeklilikte çok yaşa çok takılanların çok ızdırabı, çok sıkıntısı çok. bu. Biz bunu çözünsün istiyoruz. Ama emeklilikte yaşa takılanlar diye benim sayfama da girip yazanları var. Söz verdiniz, kıvırdınız, işi çözmediniz, yapmadınız. Oy yok. Ya arkadaş, oy verirsin vermezsin o senin şahsi görüşün. Ama sürekli oy vererek neyi vereceğim ya da vermeyeceğim diyerek neyi tehdit ediyor? Neyi çözeceğini zannediyor? Meselenin çözümlenmesini mi istiyoruz? Meselenin karşılıklı atışmalarla, resleşmelerle çözümsüzlüğünü mü istiyoruz? Şimdi İyi Parti bir teklif veriyor. Diyor ki emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının araştırılması ile ilgili meclis komisyonu, araştırma komisyonu kurulsun. Önergeye biz kabul dedik. Sonra arkadaşlarla değerlendirdik. Dedik ki ya biz neyi kabul ettik? Eğer mecliste araştırma komisyonu kurulması kabul edilirse dedik, Kasım Aralık'ta komisyon kurulamayacak. Ocak ayından itibaren meclis seçim atmosferine girecek. Nisan'ın birine kadar seçimden dolayı komisyon kurulamayacak. Nisan'dan sonra kurulacak komisyon 3 ay süreceğini düşünürsen bir komisyon 3 ay görev yapıyor. 7. ayın birinde de meclis tatile girecek. Demek ki dedik 2019'un 10. ayında gündem alınacak. Araştırma önergesi tamamlanıp meclis gündemine gelse bir yaptırımı var mı? Yok. Araştırdık diyeceğim mecliste okunacak. Sadece bu kadar. E burada araştırılacak ne var ki dedik biz ya? Neyi araştıralım? Hmm. Emeklilikte yaşa takılanların sorunu belli değil mi? Belli. Örneğin 3600 ek göstergeyle ilgili de araştırma önergesi veriyorlar. MHP reddetti. La kardeşim neyi reddediyor? Neyi araştıracağız? Sorun belli ya. Sorun 4447 sayılı yasayla emeklilikte yaşa takılanların hakkı gasp edilmiş bir kanun çıkarılıp bunun telafi edilmesi gerekiyor ya. Haklarının iade edilmesi gerekiyor. Bunun içinde olması gereken ne? Bir kanun. Kanun kimle çıkar Akıncığım diyoruz biz arkadaşlara. AK Parti çıkar. 290 vekil bunda. Şimdi ceza indirimi isteyen bizi tehdit ediyor. Oy verdik hesabını soracağız. Emeklilikle yaşa takılan diyor ki oy verdik hesabını soracağız. 6 milyon kişiyiz. 3 milyon da ceza indiriminden oy verip de hesap soracak olan var. 9 milyon. 1 milyonda yardımcı hizmetler sınıfı bilgi işlem sınıfından bize oy verip de hesap soracak olan var. Etti 10 milyon. MHP kaç almış Akıncığım? 5 milyon 600 bin oy almış. E AK Parti 290 vekil almış. Oy verdik dedikleri MHP'de 49 vekil almış. 49 vekille MHP'ye saldırmanın neresi insani? Yani hangi sözü verdik de yapmadık demek için bize yüksek bir sayı verdiniz. Yani 290 vekili MHP'ye verdiniz deme. MHP sözünü yerine getirmedi. Söz verip sözünü yerine getirmeyen adam değildi. Ama Söz verdiğinde o sözü ver, veren ver, veren insana senin karşılık vermen gerekir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak tekrar söylüyorum. Çıkarttığımız vekil sayısı 49. AK Parti'nin çıkarttığı vekil sayısı 290. Dolayısıyla MHP'nin 49 vekille bir şeyi çözme şansı yok. MHP ne yapar o zaman diyoruz? Sözünün gereğini yerine getirecek AK Parti ile sorunu olan kesimler arasında bir köprü vazifesi yapıyoruz. AK Parti'yi uyarıyoruz. AK Partili arkadaşlara anlatıyoruz. Konuyu yanlış bilgilendik, bilgilendiklerini söylüyoruz ve çözüm için gayret gösteriyoruz. Bu gayretimizin takdirle karşılanması gerekirken emeklilikte yaşa takılan veya ceza indirimi isteyip de bir sürü hakaret edenler var. Ben bunları cevap verme yerine engelliyorum. I'm <laughs> just